Reklam maliyetlerinizi nasıl düşürürsünüz? Merhaba, ben Veritas'tan Hilal. Reklam maliyetlerini düşürmek ve ROI oranlarını arttırmak her reklam veren için oldukça önemlidir. Reklam maliyetlerini düşürmek birden çok faktöre bağlıdır. Hesap optimizasyonunu iyileştirecek stratejiler gerektirir. Hedef kitlenizi iyi belirleyin. Doğru ve tam tanımlanmış bir hedef kitle tanımıyla hedef kitlenizi nokta atışı bir dokunuş sağlamış olacak ve verimliliği arttıracaksınız. Verileri dikkatli okuyun. Google Analytics üzerindeki verilerinizi düzenli olarak inceleyin ve datalarınız doğrultusunda optimizasyon işlemleri sağlayın. Reklam kampanyalarınızı düzenli olarak optimize edin. Reklamlarınızı 1, 3, 5 gün gibi belirli aralıklarla kontrol ederek maliyet, CTR, CPC, ROI gibi metrikleri inceleyerek reklamlarınızı analiz edin ve gerekli iyileştirme ve optimizasyonları sağlayın. Anahtar kelimelerinizi titizlikle seçin. Anahtar kelimelerini aranma hacimlerini ve rekabet oranlarına göre seçin. Negatif anahtar kelimeler kullanarak bütçenizi boşa harcamanın önüne geçin. Uzman yardımı alın. Dijital reklam stratejileri oldukça karmaşık ve zor bir süreçtir. Bu süreçte reklam konusunda uzmanlarla işbirliği yapmak süreci kolaylaştıracak ve bütçenizi daha efektif kullanmanıza yardımcı olacaktır.